Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Şeytan aleyhi ma yestahık derler. İnsanları kandırmak için yaşıyor. Kıyamda Allah mühlet vermiş kendisine. Kıyamete kadar insanları kandırsın diye. Ben kanmam demeyeceksin. Kanabilirsin. Allah muhafaza etsin. Allah muhafaza ettikten sonra olur. Ben okumuşum, akıllıyım diye çoğu insan kendi kafasına göre bir şeyler yapmaya uğraşır. Bu dini beğenmez, İslam'ı beğenmez. İslam'dakiler de bu böyle değildir, biz daha düzeltelim, çok eski oldu diye çok yapanlar, bazı insanlar var. Onlar baştakiler esas kandıran şeytanlardır. Çünkü ondan sonra gelenler bu fikir güzel diye, nefslerine uyar diye onu e, beğenip onun peşinden giderler. Ama esas olan e, kandıran şeytandır. Şeytan e, kandırıp da insanları iyiye değil daha kötüye götürsün diye kandırıyor. Sizi daha iyi, bu eski oldu, İstediğinizi yapamıyorsunuz. Sizi daha iyi, e, iyi bir din yapayım diye çok insanları kandırdı. Daha Adem Aleyhisselam'dan, hatta Adem Aleyhisselam bile kandırdı. E, o kadar e, kan, şey ki insan e, Allah Azze ve Celle'nin emri olduğu halde ve koca Adem Aleyhisselam'ı kandırdı. Bu yerseniz e, size İyi olacak, hiç ölmeyeceksiniz diye kandırıp o şeyden yedirdi. Halbuki Allah'ın Azze ve Celle'nin emri var. Yani o halde kandırılınca insanları kandırabiliyor rahat. Bu kananların peşinden gitmemek lazım. Bizim yolumuz belli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği her şey belli. Onun dışına çıkmak, onun tersini yapmak insana iyilik değil de zarar getirir, getirir, kötülük getirir. Sonu da hayır olmaz. Helak olur insan. Helak dünyada olabilir. E, malı mülkü parası filan var. Ben yaşıyorum diye o yaşamak değil. O şey gibidir, rüya gibi geçip gider. Esas ondan sonra e, o, o helak o vakit olur. Yani onu bir rüya gibi sabah kalkmışsın, geceleyin bir rüyalar gördün. Sabah güzel rüyalar, ondan sonra sabah gene aynı yerdesin, hiçbir şey yok. E, bu ya, sabah kalkıp da rahat kalksan iyi. Kalkıp da bakarsın kötüsün, o vakit bu hayat da aynı şekilde. Hayat rüyadır, hakikat ahirettir. Ahiret yeri için çalışın. Kimse sizi kandırmasın. Bu Müslümanlar iyi değil, bunlar, bunlar daha iyilerini, daha iyisini yapacağız diye adam da öldürüyorlar. Adamların da dinden çıkarıyorlar. Her türlü şey yapıyor bu şeytan. Allah muhafaza etsin. Allah ahir zamanda yaşıyoruz. Bize iman, kuvvetli iman versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.